Melis Birkan 15 Temmuz 1982'de Ankara'da doğdu. İlkokulu orada okudu. Sonrasında İstanbul'a taşındılar. Üç kişilik çekirdek bir ailede büyüdü. Annesi de babası da ekonomi mezunuydu. Babası uzun süre borsada çalışıp daha sonra üniversitede hoca olarak görev yaptı. Annesi bir süre İngilizce öğretmenliği yaptıktan sonra çalışmayı bıraktı. Belki de bu kadar birbirine bağlı bir aile olmalarının sebebi annesi ve annesinin bu tercihiydi. Melis Birkan Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda ortaokul ve lise yıllarında bale, üniversitede ise modern dans eğitimi aldı. Küçükken bale öğrenmeyi çok istemiş. Ailesi de onu desteklemişti. Yetenekli olduğu söylenince de devam etti. Atatürk Kültür Merkezi'nde 7 sene sahnede çalıştı. Okul bittikten kısa bir süre sonra Mucizeler Komedisi müzikaline dansçı olarak girdi. Orada ufak bir rolü oldu. Şener Şen'le karşılıklı çalıştı. O dönem menajeri Özlem Durak'la tanıştı. Film gibiydi aslında her şey. Menajeri Özlem Durak katıldığı bir davette biraz sonra Melis'in sahnede dans edeceğini bilmezken uzaktan hiç makyajsız haliyle gördü onu ve hemen kim bu kız diye sordu. Sonra da Melis'e kartını verdi. Beni ara dedi. Melis Birkan aradı ama bir yandan da oyuncu olmamak için uzun süre direndi. Çünkü onun aklından hiç geçmemişti oyuncu olmak. Yapabileceğine de inanmıyordu. Bu durumu El Ele dergisine verdiği röportajda şu cümlelerle anlatmıştı. Hayalim dansçı olmaktı ama Türkiye'de bu işi yapmak zor. Okulu bitirdiğimde dansçı olmayacağımı biliyordum. Ancak oyunculuğu da asla düşünmezdim. Hiç hayal etmediğim bir yerdeyim şu an. Özlem Durak oyunculuk yapabileceğini söyledi. 1,5 yıl kadar direndikten sonra Tarzı Hayat adlı programı sunarak kameralara ısınma turu attı. Hafta sonu dergisine verdiği röportajda ama ben bu işi okumadığım için böyle bir şey yapacağıma inanmadım. O yüzden uzatmalı bir sürecimiz oldu. Sonunda yavaş yavaş ikna oldum. Böylece bir serüven başladı. Bu da 5 senelik bir süreç. Çünkü konservatuarda bizim karşı binamızda tiyatrocu arkadaşlarımız vardı. Onların da aldıkları eğitimi görüyorsunuz. Sıkıntılarını da bildiğim için onlar onu okuyor, onu olsunlar, biz de bunu okuyoruz, bunu olalım diye düşündüm. Ama fazla büyük konuşmuş, fazla büyük düşünmüşüm. Sonra öyle olmayabileceğini öğrendim demişti. 2005 senesinde resmen başladı oyunculuğa. Çapkın adlı dizide Kiraz karakterini canlandırdı. Okan Yalabık, Özlem Conker, Ahmet Mümtaz Taylan, Suna Pekuysal gibi oyuncularla beraber çalıştı. İzleyici tarafından beğenilse de reyting kurbanı oldu ve kısa sürdü bu dizi. İyi Ki Varsın, Barda, Amerikalılar Karadeniz'de 2 gibi yapımlarda rol aldı. Milliyet gazetesinden Pelin Çini'ye verdiği röportajda Barda filmiyle ilgili şöyle söylemişti.
Gerçekten yaşanmış bir olay olması insanı çok farklı bir psikolojiye sokuyor. Hatta filmin çekimleri boyunca daha fazla etkilenmeyelim diye gerçek olayla ilgili bir şeyler okumamız bile yasaklanmıştı. Ben filmden sonra olayı araştırdım ve rahatlıkla söyleyebilirim ki biz yaşananların çok hafifletilmiş bir versiyonunu yansıtmışız. Sonrasında Köprü dizisi geldi. Seyirciyle daha uzun bir süre buluştuğu için gündemde kaldı. Köprünün arasında Ulak filmi çekildi ama en büyük çıkışını 2008 yılında yaşadı. Yönetmenliğini Çağan Irmak'ın yaptığı Ulak ve Issız Adam filmlerinde oynadı. Çağan Irmak'la tanışmaları da çok hoştu aslında. Barda'nın ilk röportajlarından birinde hangi yönetmenlerle çalışmayı çok isterdiniz diye bir soru sorulmuştu ona. Cevabındaki yönetmenlerden biri de Çağan Irmak'tı. Belli bir süre sonra Çağan Irmak'tan telefon geldi. Senin röportajını okudum. Ben de seninle çalışmak istiyorum dedi. Hatta aradığında ben rol için sadece seni düşündüm. Senin olmanı istiyorum demişti. Melis Birkan daha o an rolü kabul etti. Issız Adam'ın güzel adası oldu. Hafta sonu dergisine verdiği röportajda başrol olmakla ilgili çok keyifli ama çok da zor aynı zamanda. Sizden daha başka bir beklenti var. Çağan'ın senaryosu o kadar hayatın içinden bir işti ki en ufak bir yapmacıklık o işi zedeleyebilirdi. Bu anlamda Çağan bize güvendi. Bu aslında çok daha büyük bir sorumluluk. Onun bana güvenip bunu senin için düşündüm, senin oynamanı istedim, sana getirdim demesi çok büyük şey. Çünkü Çağan Irmak'tan bahsediyoruz. Bu büyük sorumluluğun altında kalmamak, onun güvenini boşa çıkarmamak lazım dedi. 2008 yılında adından en çok bahsedilmesine neden olan son yılların en güzel aşk filmi olarak adlandırılan Issız Adam'la tanınan bir oyuncu haline geldi. Issız Adam'daki performansıyla 14. Sadri Alışık Sinema ve Tiyatro Ödülleri'nde en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü. Aynı yıl Star TV'de yayınlanan Ay Işığı adlı dizide öğrenimini yurt dışında yapmış genç bir avukatı oynadı. Ancak ne yazık ki dizi kısa süre sonra yayından kalktı. Sonrasında Bu Kalp Seni Unutur Mu, Deli Saraylı, İşler Güçler gibi yapımlar geldi. Kariyerindeki bir diğer dönüm noktası Leyla ile Mecnun dizisi oldu. Leyla ile Mecnun dizisinin 3. sezonunda Leyla rolünde oynadı. Bu başarılı çalışmayı Saklı Kalan, Büyük Sürgün Kafkasya, Sen Benim Her Şeyimsin, Söz, Sefir'in Kızı, Menajerimi Ara, Sen Ben Lenin, Kırmızı Oda, Hayat gibi yapımlar takip etti. Şimdilerde Kanal D'de yayınlanan Güzel Aşklar Diyarı adlı dizide Ünzile Dervişoğlu karakterine can veriyor. Özlem İnce Hekimoğlu ve Nil Güleç Ünsal'ın kaleme aldığı dizinin oyuncu kadrosunda Halil Ergün, Özgü Kaya, Burak Berkay Akgül, Meltem Cumbul, Ege Kökenli, Özgür Emre Yıldırım, Ekin Aksoy, Berkan Şal, Ali Başar, İbrahim Dizlek, Lidya Atlik gibi isimler yer alıyor.
Güzel işlerde karşımıza çıksa da magazinden uzak durmayı tercih ediyor. Bununla ilgili Habertürk'ten Ece Ulusum'a verdiği röportajda şöyle demişti. Oralarda görünüyor olmanın da işe belki bir katkısı vardır ama ben hala alışamıyorum, panikliyorum. Çünkü bir mağazaya gidiyorum, bir şeyler alıyorum, hop bir fotoğraf çekiliyor. Neden bahsedeceğimi bilmiyorum. Yani lokum almaya gittiğimde lokumu mu anlatmalıyım? Bazı insanlar bu konuda profesyonel. Magazine iki söz söylüyor, pozunu veriyor ve yoluna devam ediyor. Kıskanıyorum onları valla. İleride belki rahatlayabilirim. Yine de çeşitlilik güzel. Özel yaşamına değinecek olursak Melis Birkan 2022 senesinde kendisi gibi oyuncu olan Aras Aydın'la nikah masasına oturdu. İki ailenin bir araya geldiği çekirdek ailelerden oluşan bir kız isteme yemeği oldu. Aileleri daha önceden tanışmışlardı zaten. Başarıları kadar mutlu evlilikleriyle de dikkat çeken çift Şamdan Plus'a birlikte röportaj vermişti. Hikayesi olan bir aşktı onlarınki ve kendileri bu defa en gerçek halleriyle kendi aşk hikayelerini anlatmıştı. Tanışma hikayelerini Aydın Şamdan Plus'a şöyle anlatmıştı. Moda sahnesinde bir oyuna gitmiştim bir arkadaşımla. Koltuk numaralarımızı ararken seyirciler arasında gördüm Melis'i. Duvara çarpmış gibi oldum. Hemen gözlerimi kaçırdım heyecandan. O da yanımda bir kız arkadaşım var zannetmiş. Sektörde hemen hemen her işi takip etmeye çalışıyorum. Melis de zaten hep takip ettiğim, hayran olduğum biriydi. Neyse yerimizi aldık, oyun başladı. Bir süre sonra ben Melis'i izlemekten kendimi alamadım. Ellerini, saçını sağdan sola atışını izlemeye başladım. Çok spesifik bir gülüşü vardır mesela. Kahkahasını duyduğumda ben de gülümsedim. Seyirciyi güldüren replikler beklemeye başladım ki Melis bir daha kahkaha atsın. Oyun çıkışı ben kendimi o kadar kapatmışım ki selam vermemek için resmen savaştım. Çok çekindim. Yanıma kadar yürüdü ve selam vermemi bekledi. Veremedim. Sonra şemsiyesini açıp yanımdan yavaşça uzaklaştı. Ben ertesi gün menajerim Özlem'in ofisine gittim. Ofisin kapısını vurdum, girdim içeri. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Melis Birkan'ı kendime istiyorum dedim. Verdim gitti dedi. Aslında birçok insanın yuvasının yıkıldığı, boşanmaların arttığı, ayrılıkların yaşandığı bir dönemdi pandemi dönemi. Çoğu ilişki için bir sınav olduğunu düşündüm. Bırakın tartışmayı, ses yükseltmeyi, fikir ayrılığı bile yaşamadık. Saygı, sevgi çerçevesinde birbirimize daha da sıkı bağlandık. Beraberliğimizin ikinci haftasında da ben kendisine dalmış bakarken ne oldu, ne düşünüyorsun diye sordu. Ben de zamanı gelince söyleyeceğim demiştim. Evlilik kararını ikinci haftada almıştım. Velhasıl hayran olduğum kadınla evlendim. Melis Birkan'sa ben Aras'ı oynadığı bir dizide izleyip çok yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünmüştüm. Sonra aynı menajerle çalıştığımızı öğrendiğimde menajerime de söyledim bu görüşümü. Ama o zamanki beğenmenin buralara geleceğini asla tahmin edemezdim.
Sonrasında moda sahnesinde bir oyunda karşılaştık. Sonra da ben Aras'ı izlemeye onun oyununa gittim ve ilk kez orada konuştuk. Sonrası çok da uzun sürmedi. Müziğe olan ilgisini bildiğimden gideceğim bir konsere onu da davet ettim. O konser sonrası her şey kendi akışıyla bizi buralara getirdi. Sevgili olduktan kısa bir süre sonra pandemi başladı ve bütün pandemi sürecini beraber geçirdik. Yeni sevgili olan iki insan için birbirini tanıma sürecinde zor olabilecek bir zamanken biz bu dönemi çok güzel geçirdik ve fark ettik ki biz birlikte çok mutluyuz. Ben acaba böyle ilişkiler var mıdır hayatta dediğim bir ilişkinin içinde buldum kendimi. Önemli bir sınavı erken verdik ama iyi ki de öyle olmuş. Biz de Melis Birkan'a hayatının geri kalanında eşiyle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yaşam diliyoruz.